Defol git lan bu evden. Gözüm görmesin seni.
Ya nereye gidecek ya küçücük çocuk?
Nereye giderse gitsin. Bir işe yaradığı yok zaten. Bir kutu boyayı da ziyan etti.
Ya sen niye o çocuğun eline veriyorsun kutuyu? Zaten ayağı iltihaplı.
Cevap verme. Bir de boya kutusuyla döverim seni. Anladın mı?
Ya Yılmaz ne yapıyorsun? Ya Yılmaz kurban olayım. Ya kurban olayım çocuğa acı bak ayağı çok kötü. Ayağında çıban var.
Dur ulan. Ömürlük ders vereceğim. Yaptığın işin sorumluluğunu almak.
Gel oğlum gel. Gel gel.
Gel lan buraya. Yanaşma anana. Adam ol adam. Al bunu.
Ne yapacağım?
Zamana karşı yarışacaksın. Hayat bir yarış çünkü. Burada kazanırsan her yerde kazanırsın. 20 dakika veriyorum sana. Bu süreç içinde 1 kilo mavi boya, 1 kilo da kireç alıp geleceksin.
Nereden alacağım?
Meydandakini al buradan.
Ya büyük adam gidemez 20 dakikada oraya. Nasıl gidip gelsin bu çocuk bu ayakla?
İşte eğitim dedik ya, mesele o zaten. Kimsenin yapamadığını yapmak. Haydi bakalım. Kronometre çalışmaya başladı. Bekliyorum burada. 20 dakikam var. Haydi fırla. Koş. Bana bak 20 dakikam var ha. Bekliyorum.
Amca!
Ne oldu oğlum? Kimden kaçıyorsun?
Babam bir kilo boyayla bir kilo kireç istedi. Ama acelem var.
Tamam veririz. Üstün başın kan olmuş. Gel bir otur şu buraya.
Vakit yok. Geç kalırsam dövecek beni.
Oğlum dizin kan içinde kalmış. Bir saralım.
Yok amca yok. Çok acelem var.
İyi madem hazırlayayım veririm.
Ya Yılmaz sen niye kahveye gitmiyorsun? Ya ben boyayı da yaparım. Ne gerekiyorsa yaparım. Hepsini de yaparım.
Ben sana dedim, bu çocuk marazlı, doğduğundan beri marazlı. Feride, gel bakayım buraya. Ha. Tut bunun ucunu, geç karşıya.
Ne yapıyorsun Yılmaz?
Ya Halil şampiyon olacak, onu karşılıyorsun. Tamam, kaldır şimdi. Kaldır kızım ha.
Niye tutuyoruz baba bunu?
Halil şampiyon olacak, abin şampiyon olacak. O yüzden tutuyoruz. Gelir birazdan. Geliyor işte. Geliyor. Koş lan koş.
Halil.
Aferin sana. Feride. İndir şimdi, indir, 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 indir.
Gel. Gel abi, gel. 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 Feride gel tut elimi. Tut. Yürü. Yürü.
Ulan boyadan çok siz yordunuz beni. Ben gelene kadar bu kireç işi bitecek. Anladın mı Cennet?
Tamam. Hadi. Sen kazandın annem. Tam zamanında geldin ki sen. Sonra kaza oldu. O kutu devrildi bir kutu boya ya. Ona sinirlendi zaten baban. Sen kazandın. Kazandın sen.
Büyüyünce ben buradan gideceğim anne. Çok uzaklara gideceğim.
Gideceksin tabii. Büyüyünce herkes gidiyor annem. Herkes kendi evini kuruyor, yuvasını kuruyor, kendi işini kuruyor. Ama sen hep bileceksin ki burada da bir anam var. Sonra bana döneceksin, gene geleceksin. Değil mi?
Çok özledim seni. Bir daha gitmeyeceksin değil mi?
Sorun çocukta değil. Öğreten de demişti anne. Biz yapabiliriz. Hani bizim de durumumuz böyle. Ben öğretebilirim sana. Beraber öğrenebiliriz. Sipariş verdiğiniz ürün kargomuzca teslim alınmıştır. Yarın dağıtıma çıkacaktır.